Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün nasıl Minecraft e, Bedrock nasıl telefon mobile indirilir onu göstereceğim. Tamamen ücretsiz tabii ki. İlk önce Google veya Google Chrome'a giriş yapıyoruz. Sonra arama yerine şunu yazıyoruz. Android Oyun Kulüp diye yazıyoruz ve bunu aratıyoruz. Sonra ilk çıkan sayfaya tıklıyoruz. Buradan şurada şu seç, şu bir saniye lan. Hı. Şuna tıklıyoruz. Tamam. Buraya e, istediğiniz oyunu yazabilirsiniz. Hmm, ama ben Minecraft'ta göstereceğim. Minecraft. Sürüm yazabilirsiniz ama tam çalıştığından emin değilim. Site güvenilir bir site. Tamam. Şimdi diyorsunuz burada ne yapalım? Burada arkadaşlar çıkan ilk oyuna devama tıklıyoruz. Buradan aşağı indiriyoruz. Sonra burada böyle bir seçme açılıyor. Buradan ne yapacağız? Şu veya şuna tıklamayın. Ya ya beta'ya ya da Minecraft Full Final'a tıklıyorsunuz. İsterseniz buradan da okuyabilirsiniz bunları ama ben okumayacağım. Ben de sonra e, istediğin dediğim gibi bu ikisinden birini tıklıyorsunuz. Sonra şöyle bir beyaz ekran geliyor. Buradan bu saniyeyi bittiğinden sonra gördüğünüz gibi A P K indir var. Tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar ne yapmamız gerek diyorsunuzsa sakın yine de indire basmayın. İptale basıyorsunuz. Sonra e, buradan bir tık çıkıyorsunuz. Tamamdır. Böyle bir sayfa yine bizi bekliyor. Bekliyor. Yine böyle bir sayfa açıldı. Buradan biraz kaldırıyorsunuz ve gördüğünüz gibi böyle bir yer geliyor.
Buradan şuna değil, şuna değil, şuna tıklıyorsunuz. Şuna. Ondan tıkladıktan sonra oyun iniyor. Bende olduğu için indirmeyeceğim. Ee, siz basıp indirebilirsiniz. Evet, eğer videom hoşunuza gittiyse bir like bekliyorum sizden. Arkadaşlar, hedefimiz on beş like atarsanız sevinirim. Ve bye bye.